Teşekkür ederim.
Tamam. Geç yerine.
Şef omuzuma dokunduğunda bir an üzüldüm. Biraz daha bıçak sesiyle bütün sesleri bastırmak istemiştim. Halbuki ikinci yarım soğanda şef beni seçince hem mutlu oldum hem de şovum yarım kaldığı için buruk kaldım.
Hindi mi bu? Hindi mi?
Bir şefim. Tavuk ata binmiş ya nasip isimli doğaçlama çalışmamı.
Allah sabır ver bana. Nasıl ya? Tavuk neye ata binmiş?
Tavuk ata binmiş ya nasip.
Tavuk neye ata binsin abi?
Hocam gelin biliyor ya, ben biraz duvak yapacağım. Portakal soslu pirinç madalyon dilimleri.
Murat bunlar ne abi? Bu ne bu?
Şimdi meyve tabağı yapmak istedim. Otantik.
Biz meyve tabağı istemiyoruz ki Murat. Murat Bey, bunlar istemiyoruz. Nerede çöp? Çek abi çöpü. Bir dakika abi, bekle. Daha ana ürün yok ortada. Elimizde portakalın kabuğu var. Portakalı, elmayı
Benim bildiğim MasterChef'te yurt dışı olayında, Noste hoş geldin, selamlar. Yurt dışı olayında böyle daha sert davranıyorlar böyle ama böyle yok ediyorlar. İnanılmaz sert davranıyorlar. Buradaki şefler biraz daha yumuşak ama <clears throat> Allah'tan programa böyle yarışmacı olarak antin kuntin birini bulmuşlar da içerik çıkıyor yani genelde.
doğrar, ortasına
Amına koyayım, böyle bir kafa tipi mi var ya? Bu ne amına koyayım? Duracell gibi ya. Adamın kafası. Bu ne oğlum?
elmayı doğrar, ortasına da eriği
JX, GameX'te arabayı çizmişlerdi, yaptırdım mı onu? Kardeşim o öyle çok şey derin bir çizik değil zaten. Seramik kaplı benim araba. Öyle çok şey de değil. Derin bir şey olmadığı için seramiği losyonunu yenilerken o gidecek yani. Gözükmüyor bile, belli bile olmuyor ama çizik yani, bariz çizmiş.
koyup bana mı yutturacaksın? Efendim?
Hayır şefim.
Öyle görünüyor.
Ben otantik meyve tabağı yapmak istedim. Neden? İlk etapta arkadaşlarımın önüne çok fazla geçmek istemedim. Bir anda korksunlar istemedim kendileri. Arkadaşlar potaya gireceksiniz bak, çabuk olun.
Böyle bir şey olamaz abi. Anlattık adama bile. Hala bak attın, hala kuş koyuyor, görüyor musun? Bak attı geri kabuk koyuyor.
Yok, ben onu yapmaya çalıştım, ben yedireceğim ona o gülleri, sen merak etme. Ben de adım Mehmet Yalçınkaya'ysa ben şefe rest çekmenin ne olduğunu Murat'a göstereceğim. Bekle.
Hadi arkadaşlar 3 dakika kaldı. Arkadaşlar temizliğe yardıma gelebilirim.
Murat, sence niye seni en sona bıraktık?
Şefim çünkü çok basit bir tabak oldu.
Çünkü bizim kültürümüzde yemek yedikten sonra şeften tatlı tabağı, böyle bir meyve tabağı yollarlar.
Erik Dalı Gevrektir adlı meyve tabağını yapmak istedim bugün.
Ha sana yemeğin adını sormayı.
Ya bu bir dakika, sen buna yemek diyebilir misin?
Yok bir dakika, Allah aşkına şu yemeğin adını adam bir söylesin, ben öleceğim. Bu yemeğin adı ne abi? Murat.
Erik dalı gevrektir mi dedin? Ne dedin?
Şimdi evlilik dalı gevrektir, basmaya doyum olmaz.
Alabilirsin.
Tadına bakacağız. Beğenmezsek koymayacağız, anladın mı?
Evet, nasıl gidiyor arkadaşlar? Çorba ne durumda?
Bana bir balzamiği
Çorbayı açma abi.
Çorba ne durumda?
Balzamiğin biraz
Açma abi çorbayı.
Oğlum şef açar çorbayı.
Şekerle balzamik. Şeker, su, balzamik şey yap.
Ne anladın abi? Öyle mi aldın? Abi öyle almadığın şey öyle bırakma.
Bırak şimdi bir dakika, adın ne senin? Uğur'cum. Kaptanla öyle konuşamazsın. Dur şimdi şöyle. Kaptanla öyle konuşulmaz.
Niye abi?
Ya şu adamı
Bir kere saygı öğren ya.
Çıkıyor.
Bakayım çorbanın tadına.
Adını da senin dedi.
Ganajda kim var? Ganajda kim var? Ganajda kim var?
Süper. Aynı gösterdiğim gibi.
Sizde nasıl geçti?
Şefim gayet eğlenceliydi. Bir tek kişiden şikayetim oldu. Onun haricinde bir sıkıntımız yok.
Ay ben de sana bayılmadım şefliğine yani.
Kim acaba?
Söz dinlemiyor şefim. En son finalde kahve istedim, getirmedi.
Ben kahveni yapmak zorunda değilim senin mutfakta.
Ama ben bir şefim ve o kadar emek harcadık.
Hayır, burada bir yarışmadayız ve burada olması gerekeni yapıyoruz. Dışarıdan da hiçbir zaman sana kahve getiremem. Kusura bakma.
Abi Tuğçe'yi üzmeyin bak. Tuğçe'yi üzmeyin. Ben onun gönlünün güzelliğini şu an gördüm. Tuğçe'yi üzmeyin abi.
Bakma.
Murat amına koyduğum Murat'ı.
Kahvecin değilim yani.
Ayıp.
Murat, özellikle Tuğçe'ye yüklendiğini düşünüyor musun?
Kesinlikle hayır şefim. Onu eğitmek amaçlı hijyenden başlattım özellikle.
Pardon.
Hakan nerede ya? Amgart Hakan vardı. Hakan yok mu? Elendi mi? Amgart. Elendi mi Amgart?
Keşke karşı takımda olsaydım diyen var mı aranızda? Söz istemiyorum, el kaldırın.
Ha, öteki takımda.
Sen nasıl karşı takımda olacaksın Murat?
Aa.
Kaptanısın sana takımın.
Şefim Tuğçe'yle olmak
Çok iyi ya.
Murat ve Meltem haricinde karşı takımda olmak isteyen var mı?
Göremedik ama. Hayır yok. Ben tam göremedim. Gördün mü sen elleri? Tam. Kim? Kırmızı takımda da sıkıntılar var. Mesela orada da Tuğçe ne iş yaptığını bir anlatır mısın bize? Ne iş yaptı? Ya en son kahve falan istiyordun da.
Tuğçe Hanım'ı da şimdi hijyene önem verdiğimiz için Tuğçe Hanım'ı mutfak komisi olarak görevlendirdik. Kendisini başarısız buldum. Kahvemi bile getirmedi.
<laughs> Abi ne kahveymiş ya. Sinir oldum.
Ben çorba yapımında da bulundum. Tatlı yapımında da bulundum. Yeri geldi temizliğe de ben baktım. Ama yemek yapmakla
Tuğçe böyle niye yeni hamilelikten çıkmış Loğusa dönemi kadınları gibi şuraya böyle takmış?
görevlendirebilirsiniz.
Boy farkında olabilir mi?
Niye takıldı lan?
Temizliği hep beraber yapmalıyız.
Sizi göremeyişim. Ben uzunum.
Devede de boy var ama.
Kapak oldu.
Yani.
Oo.
Ben daha bir şey söylemek istemiyorum.
Oo halahu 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 ha.
Kırmızı takım.
Ne yapıyor Murat? Ne yapıyor abi Murat? Ne yapıyor abi kıza? Hakan!
Tuğçe gel, öbür takımda lazımsın bana, gel. Şefim kesinlikle Tuğçe'yi bir dahaki hijyen için saklayacağım.
Teşekkürler.
Çünkü hijyen konusunda bir eleştiri almadık. Bu da senin sayende.